Selam dostlar. Bugün küçük mutlulukların, anda kalmanın, şükretmenin, farkında olmanın hayatımıza ne kadar anlam katacağını ve ne kadar güzellikler yaşatacağından biraz bahsedeceğim. Arkadaşlarımla daha geçen konuştuğumda şöyle bir konu vardı. Büyük mutluluklar peşinde koşmak. Örnek vereyim. Ben bir ev alacağım. üç yıl, beş yıl para biriktireceğim. Ondan sonra bir ev alacağım ve o eve geçtiğimde çok mutlu olacağım. Şimdi bu düşünce takdir edersiniz ki tamam güzel, tabii ki ev almak için para biriktirilebilir ama bu kadar beklediğinizde, yani bir beş yıl beklediğinizde veya on yıl neyse işte veya bir yıllık örnekler de olabilir. O hedefe ulaştığınızda birçok şeyi kaçırmış oluyorsunuz aslında. Burada söylemeye çalıştığım aslında büyük mutlulukları, büyük mutluluk yanılgısı. Yani büyük mutluluklar peşinde koşmak, büyük hedefler, büyük mutluluklar peşinde koşmak insanı hem yoruyor hem de o yolculuk esnasında etrafımızda görebileceğimiz güzellikleri veya hayatımızda görebileceğimiz güze-, güzellikleri görmememizi sağlıyor. Şunu kazanırsam mutlu olacağım, şuraya ulaşırsam mutlu olacağım. Kendi hayatımdan bir örnek var. İş hayatında, e, bir abimiz vardı. Emekliliğine az kalmıştı. Ben emekli olunca işte şunu şunu yapacağım, bunu yapacağım falan diyordu. Bir yazlık almıştı. Emekli oldu. Emekli olduktan dört ay sonra kalp krizi geçirerek vefat etti. O yüzden, e, hayatın bir yolculuk olduğunu düşünüyorsak, düşünürsek, o yolculuğun kendisinin anlamlı olması için ve ka-, çoğu şeyi kaçırmamak için küçük mutluluklardan, küçük mutluluklar peşinde koşmalıyız diye düşünüyorum. Geçen bir seyahat ettik şehirler arası. Arabayı ben kullanıyordum. Yanımdaki arkadaşım şöyle söyledi. Ben bu yolu çok kullanıyordum ama devamlı kendim sürüyordum arabayı. Şimdi yan taraftayım ve etrafa bakabiliyorum. Çünkü araba sürerken çok bakamıyorsunuz. Ne kadar güzellikler varmış, çoğunu kaçırmışım, görmüyormuşum. Aynı şekilde günlük yaşamda da küçük mutlulukların bizi mutlu etmesine, bizi huzurlu etmesine, tatmin etmesine izin vermemiz lazım. Bunu polyannacılıkla ka- karıştırmayın. Böyle söylenince hemen Aa, işte her şey çok güzel vesaire falan diye. Öyle değil. Her şey de çok güzel değil. Daha yeni yangınlardan çıktık. Ülkenin birçok yerinde bence kasıtlı, birçoğu kasıtlı olarak yangınlar çıkarıldı maalesef. Her gün, hele sosyal medyaya baktığınızda ki ben Twitter'a çok bakarım her gün, e, birçok insanı üzen, mutsuz eden şeyler var. Hayat öyle çok güllük gülistanlık değil. Polyannacılık oynamayacağız tabii. Ama <clears throat> bir sabah uyandığımızda, bilmiyorum, bir güneşin doğuşuna, güneş, bir güneşe bakmak, bir dışarıya bakmak, Bir şükür duygusuyla dolmak insana gerçekten çok iyi geliyor. Bunu hayatınızda denemenizi isterim. <clears throat> Bazen aklıma geliyor, her zaman da yapamıyorum ama aklıma geldiğinde bunu yapmaya çalışıyorum. Hatta bununla ilgili de bir karikatür var. Ee, bir yoldan bir adam geçiyor. Ne kadar güzel bulutlar vesaireler var falan. Bugün hayat ne kadar güzel diyor. İki tane de kuş var. Birbirine diyor ki yine geldi, yine geldi bu adam vesaire falan gibilerinden. Yani öyle de değil ama mesela gökyüzüyle olan ilişkimizi kaçırdığımızı, bağlantımızı kaçırdığımızı düşünüyorum. Yani kaç kişi günde gökyüzüne bakıyor, bulutları inceliyor, gece yıldızları, e, ayı inceliyor vesaire. Doğayla bütünleştiğimiz sürece, bütünleşmeye çalıştığımız sürece daha mutlu olacağımızı, daha tatmin edici bir hayata ulaşacağımızı düşünüyorum. Küçük anların gücünü kaçırmamak lazım. Yani <clears throat> dediğim gibi bir çocuğun gülüşü de olabilir bu. Ki çocuklar bence en saf haliyle bu dünyaya geliyorlar. Sonradan kirlendiğimizi düşünüyorum. Biz kaç yaşına geldik? Bir şekilde kirleniyoruz. O çocukların yüzündeki gülümseme bence çok farklı bir şey. Bizim mutsuzluklarımızın içinde sosyal medyanın ve tüketim çılgınlığının da olduğunu düşünüyorum. Sosyal medya, özellikle Instagram gibi, e, araçlara baktığınızda, ki bu araçları biz dolduruyoruz biliyorsunuz. Şu anda YouTube'a da öyle yapıyorum. Video çekip aktarıyorum. Kendilerinin ürettiği bir şey yok, insanların ürettiği. Oraya baktığımızda neden benim şuyum yok, neden benim buyum yok diye bir kıyaslama yarışına giriyoruz. Maalesef bu insanları, gençleri çok etkiliyor. Neden benim daha iyi bir arabam yok, neden benim, neden ben tatile gidemedim vesaire gibi insan bunları gördükçe bunalmaya başlıyor. Bunun ilk başlangıcı, yani benim kendi düşünceme göre şey, televizyonlarda, haberlerde veya televizyon kanallarında, medyada ilk başta başladı. Sonra sosyal medyaya geçti. Yani sürekli daha fazlasını isteme, sürekli işte falanca bak Yunan adalarına gitti ben de gideyim, falanca tatile gitti, o ev aldı, şöyle güzel ev aldı. Böyle dedikçe bunun so- sonu bitmiyor maalesef. Bitmez de. Ben de daha güzel bir araba kullanmak isterim. Herkes kullanmak ister. Onun yerine kendimize bakıp elimizdekilerin kıymetini bilerek yaşamaya çalışırsak daha mutlu olacağız. Daha da huzurlu ve tatmin edici bir şekilde, e, hayatımızı geçireceğimizi düşünüyorum. Burada şükretmenin çok çok önemli olduğunu gerçekten görüyorum. Kendimde de görüyorum. Yani şimdi dünyayı izliyoruz. Birçok yerde açlık var vesaire, sıkıntılar var. O insanların çektiklerine bakıyorsun. Biz bir öğünümüzü atlamıyoruz, atlayamıyoruz. Atlarsak sıkıntı yaşıyoruz vesaire. Hem o hem diğer konularda gerçekten şükretmek lazım. Şükredince insanın içinin mutlulukla dolduğunu, eee, Görebiliyoruz. Gerçek mutluluğun biraz da sadeleşmeyle olabileceğine inanıyorum ben. Japonlar bu konuda çok örnekler biliyorsunuz bu aralar. Birkaç yıldır da minimalizm akımları var. Çok fazla eşya, çok fazla giysi, çok fazla şey. Hepsi bunların, hepsi bunlar bizim için birer yük açıkçası. A-, zihnimizde yük. Hani derler ya, çok parası olanın çok başı ağrır. Gerçekten öyle. Çok paran varsa onunla uğraşmak zorundasın. Oraya mı yatırayım, buraya mı yatırayım, şu fonu mu alayım, altına mı yatırayım vesaire, şunu mu alayım diye. Tabii bu arada paramız da olsun yani. Parasız da kalmayalım ama bunu iyi şey yapma, e, iyi fark etmemiz lazım. Elimizdekilerin kıymetini bilip şükretmemiz lazım. Eğer zaten şükretmezsek bir şekilde onun cezasını çekiyoruz. İlahi alem, ilahi sistem bize bunun şeyini veriyor öğrenmemiz için. Daha az ile mutlu olmanın yollarını bulmamız lazım. <clears throat> Sadeleşmeyle, sükunetle. Bu da bilinçlenmekten geçiyor. Yani nasıl bunu olabiliriz, nasıl yapabiliriz derseniz gerçekten bilinçlenmekten geçiyor. Farkında olmaktan geçiyor. Yaşadığımız çağ, yaşadığımız zaman dilimi ben yani şikayet edecek değilim ama gerçekten son de, son zamanlara yaklaştığımızı düşünüyorum. Şurada otuz kırk yıl sonra çok değişik olaylar olacak zaten. Bilinç seviyemizi arttırmamız lazım. Bilinçli olmamız lazım. Ee, maddenin etkisi altında boğulmamamız lazım. Madde tabii ki lazım bize ama bunu da yaşarken görüyoruz ge-, zaten. Örneğin bir araba almak istiyorsunuz. Bunu ben kendim de çok yaşıyorum da o yüzden söylüyorum. O arabayı almak için gerçekten, e, hayaller kuruyorsunuz. Şunu alayım, alayım, şöyle gezeceğim, şöyle yapacağım vesaire falan diye. Para biriktiriyorsunuz neyse. O arabayı aldığınızda bir süre sonra, hadi bir hafta iki hafta diyelim, bitiyor. Yani onun o verdiği mutluluk, o güzellik falan bitiyor. Hani kavuşunca aşk bitermiş derler ya, onun gibi bir şey. Kavuşunca gerçekten bitiyor. Yani maddi şeylere kavuşunca onun, e, verdiği hayal kadar çok fazla mutluluk vermediğini görebiliyoruz. Bunu söylerken geçen bir araştırma yapılmış, yaklaşık Amerika'da yaklaşık bir otuz yıllık bir araştırma herhalde yanılmıyorsam. İnsanların tatile gittiklerinde, tatile gitmeden önce hayalleri, yani hayal etmeleri, örneğin bir ay önce bir tatil aldınız, bir ay sonra tatile çıkacaksınız, o bir aylık sürede daha da mutlu olduklarını görmüşler. Tatile gidiyorsunuz, tatilde hasta olabilirsiniz, başınıza bir iş gelebilir, şu olabilir, yolda kaza olabilir vesaire. Hiç bunlar da olmayabilir ama genelde o daha önce hayal edilen kısmın daha çok mutluluk verdiği görülmüş, ortaya çıkmış. Sözün kısası mutluluğun <clears throat> hayatın bir yolculuk olduğunu düşünüyorum. Ee, küçük mutluluklarla bu yolculuğu es geçmemek gerektiğini düşünüyorum. Küçük mutluluklarla, şükürle, farkındalıkla. Daha önce videolarımda vardı mindfulness, buraya koyarım. Ee, anda kalmakla, farkında olmakla, şükretmekle bu yolculuğu, bu hayat denilen yolculuğu ki ne zaman bitecek bilmiyoruz tabii.
Bu yolculuğu daha anlamlı geçirebiliriz diye düşünüyorum. <clears throat> Daha az ile mutlu olmalıyız. Şükür pratikleri yapmalıyız. Zihnimizi bugüne ve ana odaklamalıyız. Elimizdekilerin farkında olarak mutlu olmalıyız diye belki klişe gelecek ama gerçekten bunlar önemli şeyler. Bir eğitimde şöyle bir şey öğrenmiştim. Onu size aktararak bitireyim. <clears throat> İş yerinde verilen bir kişisel gelişim eğitiminde. Sizi ne zorluyorsa, hangi konu zorluyorsa onu küçük parçalara bölerek yapmaya çalışın dedi. <clears throat> Örnek var mı deyince ben söyledim, söze girdim. Ben dedim kitap yazmak istiyorum. Yıllardır, yirmi yaşından beri bu hayalim var. İşte blogda yazdım vesaire, birçok yerde yazdım ama hep böyle daha çok daha iyisi olsun vesaire, basit bir kitap olmasın diye hep bunu erteledim dedim. Eğitimci şöyle dedi. O zaman dedi şu an hemen dedi bilgisayarını açıyorsun, bir Word dosyası açıyorsun dedi. O dosyaya her gün, her gün azar azar bir şeyler yazıyorsun dedi. Ama her gün. Yani taşı delen suyun kendisi değil, sağlamlığı değil, sürekliliğidir denir ya. Her gün azar azar yaparsanız bunu oluşturabilirsiniz dedi. Ben hemen açtım tabii o gazla, o şeyle, motivasyonla diyelim. Bir hafta devam ettim, sonrasını getiremedim. Bu söylediğim yaklaşık beş yıl önceydi. Eğer ben bunu devam ettirseydim beş yıl boyunca düşünün her gün bir satır yazdığımı, kaç tane kitap bitirirdim. Bunun gibi, e, örnekleri çoğaltabiliriz. Sizi zorlayan, sizi üzen, e, veya erteleye, ertelediğiniz bir konu varsa bu şekilde davranabilirsiniz diyerek bugünkü videoyu bitirelim.